Can dostlar, yaprak saracağım. Çekeyim dedim ama maalesef Refik çektirmiyor. Ah. Selamun aleyküm can dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız inşallah? İyisinizdir. Beni soracak olursanız içimi hazırladım. Ceketimi giyeyim. Üzerim yarım koldu çünkü çok sıcak diye. Bak yapma öyle Refik. Tamam.
Tamam, yapma.
Evet. İçimi hazırladım. Dur, dökme. Soğanını, maydanozunu, nanesini, ondan sonra karabiberini, salçasını, pirincini, biraz da bulgur attım. Ondan sonra başka işte o kadar yağdır, salçadır.
Arasıyla sosu yap.
Ben içimi kavurmuyorum.
Annem.
Çiğden yapıyorum.
Şimdi yapıyor ben.
Evet.
Ben de anaz yapıyorum. Ben de diyorsa yapıyorum.
Ondan sonra limon sıktım. Aa, elinle elleme. İçine mi kaçtı kaşık?
Hı.
Git al kendine kaşık, yürü. Yapma onu, elleme öyle. Kalk ellerini sil.
Evet.
Yürü. Refik'le artık hiç anlaşamıyoruz. Refik büyüdükçe fenalaşıyor. Büyüdükçe fena oluyor Refik. Hiç terbiyeli, efendi, saygılı bir çocuk olmuyor.
Ben oluyor.
Olmuyorsun.
Oluyor.
Böyle mi oluyor?
Hı.
Beni hiç dinlemiyor. Mahallemizde de yemek veriliyor. İftar yemeği. Birazdan oraya gideceğiz. Az önce Refik'e döner yaptırmaya gitmiştim can dostlar. Bu videoyu aslında bugünkünü siz yarın izlemiş olacaksınız. O izlediğiniz videonun devamı bu. Yani devamı derken aynı gün devamı yapma anne.
Ay ben alacağım.
Oraya gittik. Hazırlık yapıyorlardı. Döner yaptırdık Refik'e. Sokakları yıkadı. Çocuklar, gençler, dönercinin oğlu falan. Gelin diyor, bak diyor. İnşallah dedik abla geliriz. Şimdi bizim burada komşu var bir tane, Cennet teyze diye. Allah uzun ömürler versin. O da aşağıdan sesleniyor. Bak diyor, yer ayıracağım. Ne yapıyorsun Refik sen? Kalk bakayım. Kalk sen yerden. Kalk kalk kalk. Geç karşıya geç. Yanımda yer ayıracağım sana diyor. Gel bak diyor. Tamam dedim, ben de geleceğim dedim. Refik'le beraber gideriz. Babamız yok. İşte.
Gidene kadar biraz şöyle sarayım dedim. 5 kiloluk bidonlardan açtım.
Evet, kaşık şey kaçtı.
Üstünden biraz almıştım, sarmıştım. Hepsini döktüm. Yani hepsini yıkadım, pakladım. Kaynar suyla haşlamama gerek yok yapraklarımı. 1 kilo pirinç,
Anne ne oluyor? Diyor mesela.
1 kilo pirinçten biraz ayırdım. 2 bardak, 1 bardaklık.
Yoksa ne batarım?
Yani 750 gram falan. Biraz da bir avuçta bulgur koydum. Sarayım can dostlar. Dolabıma atacağım. Birazını pişiririm.
Hiç yapıyor.
Kaç, elini çek. Çek elini, çek. Yürü git kaşık al gel. Bak kaşığı içine attın.
Yok. Anne istiyordum.
Tamam git al kaşık yürü.
Ben korkuyorum.
Niye hava aydınlık, yürü git al gel. Yemeğini iyi.
Baba baba.
Sarayım dolabıma atayım. En azından yazın elimizin altında olur. Çünkü yazın inşallah arabamızda olacak can dostlar, az kaldı. 2 hafta 3 hafta kadar bir şey kaldı Allah'ın izniyle. Elleme. Elleme telefonu. Tamam vereceğim, dur elleme. Elleme vereceğim. Bak ellersen vermem. Elleme vereceğim. Tamam vereceğim diyor. Ayıp diyorlar ki şimdi sana burada insanlar. Çok ayıp Refik yapıyorsun diyorlar. Anneni üzüyorsun diyorlar. Ağlama tamam. Bak götürmem seni dışarı. Ağlama. Ne istiyor? Ne istiyor? Her istediği oluyor diye oluyor. Senin her istediğin diye oluyor diye sen böyle yapıyorsun bana. Tamam sus. Susmazsan vermem. Can dostlar telefonu istiyor. Vereyim. İftarı da çekeceğim size. Tamam sus bak kapatıyorum.
İstemiyorum ya.
Tamam sus. İftar yemeğini de şöyle giderken çekerim.
Ya istemiyorum ya.
Ama yerken tabii ki çekemem. Ayıp, kalabalık.
Ya aman ya.
Ondan sonra yapraklarımı da sarayım.
Ya aman.
Artık ne zaman biter bilmiyorum. Yemeğimizi orada yeriz geliriz. Tekrar sararım. Ama bugün biter. Ama gece biter. Ne zaman biterse biter can dostlar. Oturduğum yerden sararım. Kaan gelene kadar. Sahura kadar <coughs> vakti var.
Aman. Kapatsana ya.
Hadi can dostlar, şimdilik kapatıyoruz.
İstemiyorum.
Daha sonra tekrar görüşmek üzere.
Aman bitiyor işi ya.
Hadi. Tamam, kapatıyoruz bakalım. Dur.
Ya kapatalım.
Hani bir tane peçete al gel bana, yürü.
Ben yok.
İçim de şöyle çok güzel hazırladım.
Ay acıyor.
Şöyle kıpkırmızı salçasını bol atarım.
Acıyor.
2 şişe domates döktüm.
Ya bana acıyor.
Yapraklarım da böyle çok güzeller. Masaları kurmuşlar can dostlar. Hazırlanıyor. Hazırlık yapıyorlar. Oradan alacağız. Bak orada gel. Hadi gel. Refik. Buradan gel böyle. Gel. Gel Cennet teyzenin yanına gidelim. Oradan alacağız, anladın? Heh, yürü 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 yürü.
Anne olamaz ya benim ya.
He? Koyuyorlar bak yemekleri. Gördün mü? Allah bize de nasip etsin ya Rabbim Yaradanım.
Ben istiyorum yemek ya.
Getirecekler şimdi. He.
Yemek istiyorum ya.
He?
Yemek alalım. Yemek alalım yemek.
Ne? Yemek.
Aha.
Tamam, getirecekler şimdi.
Yemek istiyordum ben.
Allah'ım kabul etsin. Rabbim bizlere de nasip etsin inşallah.
Ha, kime gidiyorsun öyle sen?
Özlem. Ben diş takayım da. Diş takayım anca sınır olur.
Sen de otur ekmeği otur. He? Bu yana buraya otur karşımıza. He.
Bismillahirrahmanirrahim.
İki.
<coughs> Can dostlar, sarmamı böyle bayağı bir sardım. Hem de çok sardım. Bu bidon doluydu. Üzerinden biraz almıştım. Şöyle biraz içim kaldı. Biraz da dolabımda iç vardı. Aklıma yeni geldi. Şimdi geldi yani. Onu da çıkaracağım. Yarın tekrardan biraz daha saracağım.
Ayakta.
<coughs> Bu da
Ne ki?
buraya diziyorum.
Süper bu.
Şöyle.
Anne.
Öyle.
Bu süper.
Bunu da yarın pişireceğim. Burada Refik Bey de yemek yiyor. Öpücük at. Canlar bacılar da.
Anne
Yemek yedik ya. Yemek verdiler. İftar yemeği yani. Refik tabağındakilerin yarısını yedi. Yarısında da ben orucumu açtım. Zaten insan tıkanıyor. <coughs> Yedik. Refik'e ayrı, bana ayrı tabak verdiler. Ondan sonra ben de o atılmasın, ziyan olmasın diye böyle <clears throat> eve getirdim. Gelirken hatta yemeği dağıtan kişiler oğlu, Kaan'ın arkadaşı, annem.
Anne. Anne. Nasıl?
<coughs> O da şöyle Kaan'a tabaklara yemek koymuş.
Sabah gittim, biraz da evde yiyorum.
Arkamızdan getirdi hatta çocukcağız. <coughs> Eve kadar. Böyle can dostlar, yapraklarımı da böyle bu şekilde sardım. Şöyle.
Anne.
Annem
Pis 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 bakalım.
pişiyor.
En yemek yiyeyim.
Refik hem yemek yiyor hem pizza istedi. Pizzası pişiyor fırında. <coughs>
Anne. Bak. Bir bak.
İzliyorum seni, söyle.
Düşüyor. Düşüyor. Düşüyor ki.
Düşme paşam. Canım oğlum benim. İftar yemeğinde mercimek çorbası, etli nohut, salata bir de tavuklu pilav verdiler.
Anne.
Annem.
Düşeceğim. Beni tut, düşmeyelim. Anne.
Ha.
Elini tutsana.
Bekle.
Düştüm. Anne tutsana.
Tencere de bayağı alıyormuş le.
Anne tutsana.
Bir dakika anne. Düşme, bekle orada 2 dakika.
Nasıl? Anne.
Tamam.
Düştüm.
Düşme.
Düştüm.
Düşme.
Düşeceğim şimdi. Düştüm. Düştüm. Anne düştüm. Anne düştüm. Anne düştüm.
Bu bize 2 gün yeter. Bunun da bir paket yaparım. Dolaba atarım. Bunu da sararım dolaptakiyle beraber. O da bir paket olur. Bak nasıl indi, bak bak bak.
Ha.
Canavar.
Ne?
<coughs>
Ben seni çok olmuşsun.
Sen çok fena oldun sen. Dikkat et Refik, oradan Allah korusun düşersin annem.
Aa. Nasıl?
Çok güzel bir iftar yemeği oldu. Dualı. Tam duasını size çekemedim ama ucundan kıyısından biraz bir şeyler çektim.
Bakalım pişmiş.
<coughs>
Ama pişmiş bakalım.
Bak bakalım. Pişmedi daha. Kapat.
Oh.
<laughs> Kapat.
Öyle pişiyor.
Kapat annem. Öyle pişmez, öyle kapat.
Hı.
He.
Evet anne.
<laughs> Can dostlar, Refik'in bayramlıkları geldi. Şöyle. Şapkası da Refik'te. Bu takımın şapkası da vardı internette. Ama bunun yoktu. Şöyle. Bu da böyle.
Bu da böyle olmuş ha.
Evet.
O da böyle olsun dedi. O da böyle yaptı kolunu. Bunu nasıl pası satsın?
Evet. Bir ayakkabıları kaldı. Bunları babası aldı. Bir takım anneannesi aldı. Bir takım da teyzesiyle cici babası aldı.
Anne neden Yapıyor ben de ya.
He?
Araba demiş ya.
Ayakkabı alacağız annem, işte ayakkabılarını da alacağız.
Ha.
Yarın da ayakkabılarını alırız. Bugün de Kadir Gecesi. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Rabbim inşallah nice Ramazanlar görüp nice Kadir Geceleri, nice kandiller görmeyi hepimize nasip etsin can dostlarım, can ablalarım, can bacılarım. Hepinize büyüklerimin ellerinden öperim. Bacılarımın, kardeşlerimin yanaklarından öperim. Abilerime, kardeşlerime selamlar söylerim. Böyle can dostlar. Hepinizin Kadir Gecesi, kandili mübarek olsun. Rabbim nice kandiller görmeyi hepimize nasip etsin. Hepimizi bayrama inşallah sevinçli, huzurlu, mutlu bir şekilde erdirsin. Az önce kayınvalidemle konuştuk.
Anne, Yusuf Mayıs yazıyor.
Evet, bugün cuma can dostlar.
Mayıs.
Cumartesi günü o da baklava yazdıracakmış. Yani baklava açtıracakmış.
Mayıs, Mayıs yazıyor.
Keşke yanlarında olabilseydim, yardım edebilseydim baklava için ama maalesef işte yakın bir yer değil.
Mayıs.
Ha deyince gidip gelemiyorsun. Otobüslerle, dolmuşlarla hele hiç gidemiyorsun. Çünkü bayağı 3-4 saatlik bir mesafe var. Arabala da 2,5-3 saat sürüyor kendi özel araban olursa. Ama otobüsle gidersen bir 3,5-4 saat sürüyor. O yüzden can dostlar, keşke gidebilseydim. Orada olabilseydim. Dedi, konuştuk ettik işte. İkinci gün dedim anne döneriz hep beraber inşallah. Onları da alacağız, döneceğiz. Ben de anneme babama giderim. Onların ellerini öperim dedim. O da tamam kızım tabii ki dedi, öyle olur dedi. Annene babana da gidersin dedi. Bunca sene hiç gitmedin, doğru söylüyorsun, sen de haklısın dedi.
Oturdum.
Çünkü Refik var artık. Refik olmasaydı gene yine hani böyle şey yapmazdım ama Refik de anneannesini, dedesini, ondan sonra büyük anneannesini, koca nene diyor, dayımları falan, dayılarını, teyzelerini hepsini bilsin, görsün, bayramlarını kutlasın, ellerini öpsün, öyle büyüsün, öyle görsün, öyle gitsin can dostlar.
Anne.
Şimdi evet. Ufaktı, anlamıyordu ama şimdi artık her şeyi anlıyor, biliyor. Arkasını çevir bakayım Refik onun. Arkasını. Ha, aslanlı.
Aslanım seni.
Evet.
Burada çiçek.
Çok güzel. Ördek o.
Hı hı.
Çirkin ördek.
Böyle işte can dostlar. Şuraya da bir şey döküldü. Şalgam döküldü buraya. Ne yaptıysam çıkmadı. Zaten bunlar da artık iyice eskiydi.
Anne.
Bizim abla bize verdiğinde.
Anneciğim, dedenin sesini bulalım.
Şimdi daha da eskidi. Artık yazın
Anne, dedenin sesini bulalım.
bu yazı da atlatalım.
Anne.
Öteki yaza evden çıkarken can dostlar bunları artık söyleriz.
Anne, bu dedenin sesini.
Birine vermek isterse verir, geri almak isterse alır. Öyle yaparız.
Anne, burası dedenin sesini hadi söyle.
Annem gösterelim. Tamam, dedene gösterelim.
Hadi dedenin sesini.
Ali dedene.
Aha.
Tamam, ikisine de gösterelim. Can dostlar, pazara gideceğim. Bugün Kaan erken gelecekmiş. Balık bakın dedi. Bir balık bakayım. Oruçluyuz. Bugün de öksürükten Allah'ıma şükürler olsun. Rabbim işte veriyor yani. Gerçekten veriyor sabrını, şifasını. Oruç tuttuğun zaman her şeyi Rabbim nasip ediyor. Bakalım can dostlar. Belki pazarda çekebilirsem çekerim. <laughs> Can dostlar, pazara gittik geldik. Refik'ten video çekemiyorum, kusuruma bakmayın. Pazara gittik geldik, bir şeyler aldım. İnşallah onları da size gösteririm. Şimdi iftar yemeğime başlayayım. Ondan sonra daha öğlen namazım duruyor. Onları bir kılayım. Saat 4, 4'ü çeyrek geçiyor. Ezan okunacak birazdan. Bugünlük de videom böyle olsun. Video çekmek gerçekten artık Refik'le çok zor oluyor.
Anne ya.
Video çekemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Ben küçük değilim.
Bol bol yorumlarınızı esirgemeyin can dostlar.
Büyüğüm ben. Ya çok konuşmasana ya.
Emoji yorum olarak geçmiyormuş.
Ya çok konuşmasana ya. Aç onu.
Emojisiz yorum yaparsanız çok sevinirim.
Ya çok konuşsana ya.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ya.
İnşallah.
Ya söylemiyor ki.